Kalıcı saç dökülmesini önlemek, bakın kalıcıya bilhassa dikkat çekiyorum, mümkün. Nasıl önüne geçeceğiz?
Mümkünatı şu.
Nerede bizim o eski Rapunzel saçlarımız diyorum.
Yani her zaman şunu da söylüyorum. Saç e, dökümünün oranı çok önemli. Hani günde biz kadın erkeklerde yüz T L, kadınlarda da bir o kadar kabul edebiliyoruz. Bu hani şampuanlardan, yaşadıklarımızdan, yediklerimizden bunlar kabul edilir ama daha fazla bir problem varsa saç ekimi diye bir durum var. Bu şu anda ciddi bir furya.
Evet.
Ama ne kadar doğru yapılıyor? Bu öyle bir şey ki maksimum, yani çok şanslıysanız iki kere hakkınız var yaşadığınız hayat boyunca bunu yaptırmak için. Üçüncüsü yok. O da çok şanslıysanız iki, yoksa tek bir hakkınız var. Alınan bölge sizden alınan bir bölge. Sizden alınan donörler size tekrar naklediliyor.
Hı hı. Ekleniyor.
Evet. Bunu bir kere yap- yapıldı. Şimdi o bölgelerde evet çıkmayacak. Hani çok böyle ince ince seyrek seyrek. Biz onun daha fazlasını alamayız. O yüzden bunu da çok doğru bir şekilde, doğru bir zamanda yapmak gerekiyor. Ben erkeklerde şuna çok rastlıyorum ki artık onlar da yavaş yavaş anladılar. İşte benim e, dedem, işte annem tarafım zaten işte saçı çok yoktu, babamın yok. Benim zaten kesinlikle olacak. Yanlardan başladı. Normal hani genet, genetik tip e, dökülmeden bahsediyorum. Tamamen açılsın ondan sonra yaptıracağım. Hayır, benim o arkadan aldığım, senin o iki kulak arandan aldığım bana o kadar o zaman yetmeyebilir.
Hı hı.
İkinci isteyebilir, ikinci max, üçüncü zaten yapamam. O yüzden böyle şeylerde kalıcı olmasını istiyorlarsa yirmi beşinden sonra istedikleri kadar genetikleri iyi olsun, herkesin babasının annesinin sırma gibi saçları olsun. Destek çok önemli. Kadınlarda da aynı şekilde.
Tamam.
Hormonal. Mezoterapi destekleri en başta egzozom.
Saç için.
Evet, saç için.
Kalıcı çözümler bunlar.
Kalıcı. Kalıcı çözümler bunlar.